Çıktın Adem, dünyaya bastı kadem. Cennetten çıktın Adem, dünyaya bastı kadem. Bunu söylerdi müdam, la ilahe illallah. Bunu söylerdi müdam, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Oh!
Gönülleri yol eder, dağı taşı kül eder. Gönülleri yol eder, dağı taşı kül eder. Sultanları kul eder, la ilahe illallah. Sultanları kul eder, la ilahe illallah.
Allah!
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bu kelam benim eşim, hem eşim hem yoldaşım. Bu kelam benim eşim, hem eşim hem yoldaşım. Karanlıkta güneşim, la ilahe illallah. Karanlıkta güneşim, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Allah!
Gönül burcundan doğar, aleme rahmet yağar. Gönül burcundan doğar, aleme rahmet yağar. Hakkın birliğini ver, la ilahe illallah. Hakkın birliğini ver, la ilahe illallah. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Gökyüzündeki kuşlar, yeryüzündeki taşlar. Gökyüzündeki kuşlar, yeryüzündeki taşlar. Zikredelim kardeşler, la ilahe Zikredelim kardeşler,
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Allah!
İllallah'ın kılıcı arşa çıkar bir ucu.
İllallah'ın kılıcı arşa çıkar bir ucu. Bu ne güzel kesici, la ilahe illallah. Bu ne güzel kesici, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Yunus'u bunu deridi, yanar dilde aşk oldu. Yunus'u bunu deridi, yanar dilde aşk oldu. Mevla'nın güzel adı, la ilahe illallah.
Kedi de
Mevla'nın güzel adı, la ilahe illallah. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Hay hay.
El Fatiha.
Uh, uh.